Yeni bir yayınla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz transfer dönemi başladı. Transfer bilgileri vereceğim. Galatasaray'la ilgili gündemdeki bilgileri vereceğim bu yayında size. Yalnız yayına katılan arkadaşlardan ricam beğeni tuşuna basıp bu içeriği paylaşıp abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Şimdi öncelikle Galatasaray'da Victor Nelsson'la ilgili gelişmeden bahsedeyim size. Biliyorsunuz Okan Hoca stoper tandemini bozmayacağını söylemişti. O yüzden Victor Nelsson'la tekrar bir sözleşme aşamasına gelindi. 2028 yılına kadar da sözleşme uzatılmayı düşünülüyor. Bu sözleşmeden de yıllık maaşı 2,5 milyon euro olacak Victor Nelsson. Bu son günlerdeki bilgi. Zaniolo ile ilgili bir bilgi vereyim. Zaniolo Atalanta ile büyük ihtimal anlaşıyor. 15 milyon artı bonuslar karşılığı imza atacak. Galatasaray Batshuayi transferiyle ilgili de zannedersem 1 Temmuz'da kap açıklaması yapar. 3 Temmuz'da da imza töreni düzenleyecek. Hatta bununla ilgili bir transfer klibi çekiliyor diyebilirim. Bir de orta saha en çok transferde merak edilen konu biliyorsunuz. Orta saha, ben Kaan Ayhan işte arkadaşlığından dolayı Goretzka üzerinde çok duruyorum. Neden duruyorum? Yani buraya doğru böyle bir gelme tabii Galatasaray görüşüyor Goretzka ile ilgili de böyle bir his var. Kaan Ayhan'ın da bu transferde ön ayak olacağını düşünüyorum. Her ne kadar İbrahim Hatipoğlu işte Goretzka'nın 10 milyon ücret aldığını söyleyip yani çok zor bir transfer olduğunu dile getirse de benim de böyle bir umudum var arkadaşlar. Özellikle <laughs> Goretzka konusunda bu kadar ısrarcı konuşuyorum. Biliyorsunuz Okan Hoca da bir röportajında Goretzka'yı öve öve bitirememişti. Onun da istediği bir transfer Goretzka. Barış Alper Yılmaz için gelen transfer teklifleri var arkadaşlar. Bu transfer teklifleri 20-25 milyon altında kaldığı için kabul edilmiş değil.
Arkadaşlar beğeni tuşunu tuşlamayı unutmayın. Beğenilere basın. Abone olmayanlar abone olsun. Bunu yayın arasında bile hatırlatıyoruz artık. Oğuz Aydın transferi için henüz biten bir durum yok. Her ne kadar bazıları bittiğini ilan etse de Alanyaspor Kulübü ile ilgili istedikleri bir bonservis bedeli var. Galatasaray 4 milyon euro civarında tutuyor bu bonservis bedelini. Artı futbolcu takası öneriyor. Alanya'nın istediği futbolcu var. Galatasaray'ın önerdiği Halil Dervişoğlu. Tek futbolcu takası mı olur yoksa iki futbolcu mu verilir? O şu an muallakta, yani pazarlık söz konusu. Devam ediyor yani. Oğuz Aydın Alanya'da biliyorsunuz 38 maça çıktı. Yani Oğuz Aydın'dan biraz bahsetmek istiyorum size. Gelirse Galatasaray'a katkı sağlar mı? 38 maça çıktı. 38 maçta 13 gol 8 asisti var. Biliyorsunuz daha önce sağ kanat ve sol kanat oynayabiliyordu Oğuz Aydın. Fatih Tekke'nin hocalığı döneminde sağ kanata evrildi. Sağ kanatta da iyi bir driblingçi, atlet bir futbolcu. İleri geri koşuları çok iyi. Futbolcunun bazı özellikleri var. Yerden dikine paslarda kaliteli pasları var. Bir de ceza sahası önünde ve ceza sahası içinde rakipten gelen topları artık hissiyati mi başka bir durumu söz konusu kapma yeteneği var. İyi bir top kapıcı. O yüzden forvet hattında Icardi ve Batshuayi olduğunu düşünürsek hem yerden paslarda hem de hava toplarında etkili ortaları olduğu için söylüyorum Oğuz Aydın'ın. Burada verim alabileceğini düşünüyoruz. Zaten Okan Hoca da yine tekrar ediyorum. Okan Hoca'nın da ısrarla istediği futbolculardan biriydi. İspanya'da Galatasaray'la ilgili bir haber var arkadaşlar. Bir transfer haberi var. Real Betis'in orta sahası Johnny Cardoso Galatasaray'ın gündeminde diye yazıldı. Diario de Sevilla bu haberin kaynağı. Galatasaray'ın Brezilya'da oynarken de takipte olduğu bir futbolcu Cardoso, Johnny Cardoso. Real Betis'e Galatasaray bu transfer için 18 milyon artı bonuslarla bir teklif sunduğu yazıyor bu haberde. Yalnız buradaki sorun Real Betis ilk aşamada bu teklifi kabul etmedi. Çünkü Oyuncunun başka talipleri var. Mesela Barcelona var, Dortmund var, Atletico Madrid var. Cardoso'ya talip. 22 yaşında futbolcu. Amerika Birleşik Devletleri'nden orta saha oyuncusu. Yani Brezilya'da oynuyordu. İspanyol ekibi Real Betis geçen Ocak ayında %80'ini, futbolcunun haklarının %80'ini Internacional'den satın aldı. O yüzden sözleşmesi 2029 yılına kadar devam ediyor Cardoso'nun. 19 maça çıktı. 1 gol 2 asist performans var. Galatasaray'ın teklifini şu an kabul etmiş değil Real Betis ama görüşme devam ediyor diye haberde bu şekilde yazıyor. Şimdi arkadaşlar buradan size Galatasaray gündeminden 2024 Futbol Şampiyonası ile ilgili haberlere geçmek istiyorum. İşte Türkiye'nin umudu devam ediyor. Bakın Çekya maçında alacağımız bir puan bizi grup ikincisi yapar. Şartlar ne olursa olsun, diğer maçlar ne olursa olsun önemli değil. Bu grup ikinciliğiyle de Fransa, Hollanda'nın bulunduğu gruptan gelen grup birincisiyle Türkiye karşılaşır. Orada eşleşmede yeneriz yeniliriz ayrı ama önümüzde bir fırsat var. Futbol biliyorsunuz şans işidir. O yüzden kenetlenmemiz lazım. Şu takım formalarını üstümüzden çıkarıp kesinlikle bu dönemde çarşamba günkü milli maça odaklanmamız gerekiyor. Bakıyorsunuz sürpriz sonuçlar da çıkabiliyor. İşte Macaristan'ın aldığı 90 artı 10'da attığı gol, işte İtalya'nın Hırvatlara yenilmesi, İtalya'yı favori gösteriyordur millet. Yani İtalya'nın durumu, Fransa'nın iyi futbol oynamaması, Hollanda'nın kötü olması. Şimdi birazcık bizim umutlarımızda milli takım açısından her ne kadar içeride sorunlar olsa da yeşertiyor. Kenetlenirsek biraz gazla, biraz oyunla bir şeyler yaparız diye düşünüyorum ben. O yüzden herkes bıraksın artık şu üniform, takım formasını falan. Tümüyle milli maça. Hepsi bizim evlatlarımız, hepsi bizim çocuklarımız. Semih'i de, Kerem'i de, İrfan Can'ı da, bakın hepsini tek tek söylüyorum. Cenk Tosun'u da, hepsi. Kalecisi Altay'ından tutun da Uğurcan'ına, Mert Günok'a kadar hepsi bu ülkenin birer değeri. Milli formayı giyiyorlar, ter akıtıyorlar. Onun için hepimizin de onlara takım ayrımı yapmadan, kötülük düşünmeden, art niyet olmadan destek olmamız lazım. Bu destekle de ben milli takımın iyi bir yerlere geleceğine inanıyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yayını bu noktaya kadar seyrettiyseniz sizden ricam beğeni tuşuna basın. Yayınımı paylaşın mümkünse. Ve sizden ricam abone olmayanlar lütfen abone olsun. Çünkü birlikte güçlüyüz. Birlikte bu işi başaracağız. Biliyorsunuz bu sene çok zor. Hedef 25. Artı 5. yıldız söz konusu. Şampiyonlar Ligi'nde de başarı bekliyoruz. Hepiniz özellikle Galatasaray taraftarları Galatasaray medyasının olmamasından dolayı yakınıyorlar. İşte size fırsat, sizin kendi sesinizin olacağı kanallar yavaş yavaş sizin gündeminize geliyor. Sizlerle büyüyeceğiz, sizlerle güçleneceğiz, sizlerle kenetleneceğiz ve Galatasaray için ufak da olsa birkaç nebze faydamız dokunacak diye düşünüyorum ben. Lütfen abone olmayanlar abone olsun. Bunu sizden ısrarla istiyorum. Beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Herkese futbolla dolu, milli takımımızın galibiyetle sahadan ayrılacağı bir maç diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Galatasaray'la kalın, sevgiyle kalın.